Merhaba Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi akrep burçları için bir fal kapattım. Bu ay akrep burçlarını neler bekliyor? Siz akrep burçları için yorumlamak istiyorum. Bakalım falınızda neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Evet sevgili akrepler. Uzunca bir yolunuz var. Önce bunu söylemek istiyorum. Açık ve uzun olan bir yol. Bir yol düşünüyorsanız, bir seyahat düşünüyorsanız yolunuz açık ve temiz çıkmış. Şu aralar canınızı bir takım ailevi sorunlarla, özellikle ailenizin içinde iki kişiyle yaşadığınız bir sorun, sıkıntı biraz sizi yormuş açıkçası, biraz yıpratmış. Sanki bir konuda anlaşamıyorsunuz. Evinizle ilgili bir yenilik, bir farklı bir şey yaşayacaksınız. Fakat sanki buna evinizin içinde özellikle iki kişi karşı çıkıyor gibi bir türlü bir konuda uzlaşma sağlayamıyorsunuz. Hep sürekli tartışıyorsunuz. Zaman zaman evden uzaklaşarak böyle kafanızı dinleyip rahatlamak istiyorsunuz, rahatlıyorsunuz açıkçası. Ve kapalı bir yerde özellikle sizden yardım bekleyen bir insan var. Maddi zorluk yaşamış olabilir, manevi yanınızda olmasını istediğiniz bir kişi sizden yardım bekliyor. Bu insana sanki maddi ya da manevi yardımcı olacaksınız. Arkanızda, sırtınızda sizin bir yük var. Özellikle dediğim gibi evle ilgili yaşadığınız bir sorun, sıkıntı size büyük bir yük, bir ağırlık veriyor. Ne zaman ki bu sırtınızdan yükü atacaksınız, o zaman feraha kavuşacaksınız. Şu an için sıkıntı söz konusu. Bir boşluğunuz var. Sanki ne yapsanız bu boşluğu bir türlü dolduramıyor gibisiniz. Hayatınızla ilgili belki de önemli bir karar aşamasında olacaksınız. Bu evinizle ilgili olabilir, eşinizle ilişkiniz varsa ilişkinizle ilgili olabilir. Önemli bir dönüm noktası olacak. Önemli bir karar vereceksiniz. Bir karar aşamasında uzun uzun düşüneceksiniz bu durumu. Bir yarımınız var. Şöyle söylemek istiyorum. Sanki kendinizden çok o insana daha çok düşünüyorsunuz, daha çok değer veriyorsunuz. Kafanızı bir türlü rahatlatamıyorsunuz. Birçok sorunla aynı anda mücadele etmeye çalışıyorsunuz sevgili akrepler. Şunu söylemek istiyorum. İçinizde hep bir boşluk var. Yani ne yapsanız dolduramıyorsunuz ya da neye karşı his ya da ilgi duysanız, neler yapsanız da bir türlü bu içinizdeki boşluk gitmiyor. Fakat maneviyatla ilgili özellikle iç sesinizi çok dinleyeceksiniz. Şununla ilgili söylüyorum. Ailenizle ilgili yaşadığınız sorunla, sıkıntıyla ilgili, işte dışarıdan sizden yardım bekleyen bir insanla alakalı olabilir. Hep iç sesinizi dinleyerek hareket edeceksiniz.
Bir karanlıkta şu an duruyorsunuz ama aydınlığa geçiş yine sizinle beraber aydınlığa geçiş olacak. Bu sizin için bir ışık, bir umut olacak. Belki de bir insan hayatınıza girerek size emin adımlarla, doğru adımlarla ilerlemenize yardımcı olacak. Eğer bir ilişkiniz, hayatınızda hiç kimse yoksa bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ailenizle ilgili sorunlarla da, evliyseniz ailenizle ilgili sorunlarla da baş etmeye çalışacaksınız. Belki 3 insansınız ve 3 kişiyle oturarak uzun uzun bazı şeyleri birbirinize anlatmaya çalışacaksınız. Anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz şu anda sevgili akrepler. Anlatmaya birçok şeye deniyorsunuz fakat karşınızdaki insanların sizi sanki anlamamakta ısrar ettiklerini düşünüyorsunuz. Hakikaten de böyle. Böyle bazen havaya konuştuğunuzu düşünüyorsunuz. Dediğim gibi bir zor bir süreçten geçmişsiniz. Bir bunalım olabilir bu, maddiyatla ilgili bir sıkıntı olabilir ama hakikaten sizi yormuş, bunaltmış bir durum söz konusu. Bir buhran gibi bir şey yaşıyorsunuz şu anda. Ama dediğim gibi siz bir insana yardım edeceksiniz ve belki de ondan alacağınız maneviyat, dua, destek her konuda sizin yolunuzu açmaya çalıştıracak bu dualar, bu enerji. Ve hakikaten akrepler aslında hep sağlamdır, hep hayata karşı hep diktir. Ama şu zamanda, şu sıralar özellikle kendinizi biraz ezik ve yorgun hissediyorsunuz açıkçası. Ama dediğim gibi bir insana özellikle yardımdan sonra bütün her şey farklı olacak. Sanki hayatınız bir anda şekil değiştirecek gibi. Ve her ne istiyorsanız hani bir şey atıyorsunuz ama hiçbir zaman boş gelmeyecek. Hep her şeyi dolu dolu yaşayacaksınız. Hiç boş yaşamayacaksınız. Dediğim gibi kısa bir zaman sonra nelerin değiştiğini siz de kendi gözünüzle göreceksiniz sevgili akrepler. Şimdi tabağınıza bakalım. Tabağınızda büyük bir ağırlık hissettim. Yani ruhsal anlamda evet, bir yorgunluk, bir ağırlık söz konusu. Ve biraz akrepler şu an bir hayal aleminde yaşıyorlar. Yani istedikleri şey ya da beklentilerini hayal kurarak kendilerini böyle deşarj ediyorlar, mutlu hissediyorlar. Fakat bir konuda kendilerine çok sık boğaz edildiklerini hissediyorlar. Dediğim gibi bu aile içinde yaşadığınız, eşinizle yaşadığınız ya da çocuğunuzla ya da sevdiğiniz bir insanla dediğim gibi yaşadığınız bir sorun olabilir.
Bu insan sizi çok sık boğaz ediyor. Yani birçok şeyi aynı anda istiyor. Aynı anda olmasını istiyor. Aceleci bir yapısı var ve sizi hakikaten sanki, bakın burada bir insan sanki eliyle sizin boğazınızı sıkıyor gibi. Hakikaten çok daralmışsınız bu anlamda. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Stres ve sıkıntıdan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü şu an hakikaten çok sinirli bir yapıdasınız. Eğer bunu atmazsanız ya da böyle tartışma ortamlarından uzak durmazsanız hakikaten bu ciddi tartışmalara, kavgalara yol açabilir. Böyle işin daha büyümesine sebep olabilir. Sadece akrepler şu zamanda biraz sakinliğini korurlarsa her şeyin biraz daha hafif geçeceği, hafif atlatacaklar bu sıkıntıları. Ama eğer müdahale ederlerse, karşılık verirlerse karşısındaki gibi kişi gibi daha kavga, daha şiddet büyüyebilir. Ve burada bir akreplerin aşk yaşamında, yani hayatınızda dediğim gibi hiç kimse yoksa belki de bir aşk var, aşık olacak, bir aşk yaşayacak ama böyle bir kara sevda gibi olacak bu. Hani hayatımın anlamı, hayatımın aşkını buldum diyebilecekler bu anlamda. Dediğim gibi eğer kalpleri boşsa akreplerin, kalpleri boş olan akrepler varsa dediğim gibi hayatlarının aşkını yakalayabilirler, bulabilirler. Belki de o boşluk, o işte dolduramadıkları bir şey, belki de aşk, sevgi. Çünkü akrepler sevmeye, sevilmeye, ondan sonra ilgi görmeye heves eden, merak eden, sevgiye istedikleri için de hissetmeleri gerekiyor akrepler için. Dediğim gibi böyle belki de bir insan karşılarına çıkacak. Bu boşlukları bir anda belki de dolacak. Ve dışarıdan sizi gözlemleyen bir insan var. Sanki bu konulardan uzak ama sadece gözlemliyor gibi. Siz bu insanla oturup konuşacaksınız. Belki de duyacağınız bir haber, kendisinden duyacağınız bir söz hakikaten sizi çok sevindirecek. Belki dışarıdan bir insan bazı şeyleri dışarıdan gözlemliyor ama sizi yakından takip ediyor açıkçası. Sizi ne kadar takdir ettiğini, işte yaşadığınız zorluklarla nasıl mücadele ettiğinizi, bununla ilgili konuşmalar yapacak size ve hakikaten siz bir kişi tarafından takdir edildiğinizi, saygı gördüğünüzü düşünüp inanın böyle bir hafifleyeceksiniz. Dediğim gibi bir de sizde bir anahtar var, bir mal, mülk ya da almak istediğiniz herhangi bir şey varsa bir anahtar sahibi olabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir anahtarınız var. Yakın bir zamanda bu anahtara siz kavuşacaksınız, elinize alıyorsunuz.
Dediğim gibi sıkıntılar sizi böyle bu ara gölge gibi takip etmiş, sorunlar, ev içinde yaşanan aksilikler, kötü durumlar. Fakat belki de bu anahtarı aldıktan sonra kendinizi böyle daha iyi hissedeceksiniz. Ve özellikle de bu sizi yakından takip eden insanla görüşüp konuştuktan sonra biraz da olsa bir hafiflediğinizi hissedeceksiniz sevgili akrepler. Sadece şu anda tartışmalardan uzak durun. Maddi anlamda zaten pek bir sorun yaşayacağınız bir dönem değil. Sadece sıkıntılara, stresten uzak durup bir de tartışmalardan uzak durursanız bu yaşadığınız sorunların, sıkıntıların sebebi her neyse bunlar daha hafif atlatılacak. Ama eğer karşılık verirseniz, karşınızdaki kişiyle diyaloğa girerseniz hakikaten tartışmalar kavgaya kadar gidebilir sevgili akrepler. İnşallah kötü olan her ne varsa, neler varsa, yaşadığınız her ne sorunsa inşallah bir an önce son bulur diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.